Korkuyorum ama.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey oldu.
Yüzüne geliyorsun. Hazır. Alıştım ya. Bol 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 tutuyorum kendimi. Olmadı.
Bu oldu çok. Çok gerginim hadi. Yeter
Suyu ver. Böyle akıma.
Ay, çok.
Sıla dökmedin Sıla.
Olur böyle şeyler.
Gözlerim yanmaya başladı çünkü.
Tamam.
Kafanı aç.
Yutuyorum.
Tamam.
Nasıl yutabilirim?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Ne? 3-5 tane tokat oraya koyacağım ben şimdi.
Bu nasıl bir akım ya? Nasıl olmuşum bacım?
Çok verme. Yeter.
Yorumlarda yazın lütfen. Nefes alamıyorum.
Boğulacağım şimdi bir bardak.
Sıla Dündar'ı hazırlıyoruz. Hazır mısınız Sıla Dündar? Ne olur? Elhamdülillah. Bu sabah da yüzümüzü yıkadık.
Başardım. Gece bir.
Gece bir mi?
Gece bir tabii. Teşekkürler.